Anahtarı da ver.
Al.
Şey, hiç uzaklara gitmeye gerek yok.
Aynen aynen. Buradan hemen halledelim. Çıkalım.
Bak sen ne istiyorsan şey yap buradan bak. Bir bidon. Motor yağı.
Böyle
Sıkışmış.
Bekleyelim. Oy.
<laughs>
Sen de çal bir tane.
E benim gözü ama üçüncüde. Arabayı mı sürüyor?
Evet. Temiz olsun ya. Ne oldu, çalamadın mı?
E, dördüncü deneyişim son. Çalmıyor.
İsim ne? İsim ne? İsim ne?
Elfiye.
Elifiye mi?
Elf dedi elf.
Elifiye.
E, Elf dede.
Elfede.
Evet.
Vay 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 vay. Şu asalete bak be. Vay. Ya sizden? A, rengi nasıl ama? Fena fena. Fena. Yok. Ödünç aldık. Ödünç aldık. Evet, evet. Benim mi? Çılgın Recep. Doğrudur. Ee, Else'de. Else'de. Ben de ilk defa duydum.
Else
Ben de ilk defa tanıştım bununla. Ben de anlamadım. Değişik. Aynen öyle. Lacoste ya. E, kıyafetçiden aldık. Ama beş yüz dolar.
Pa- Pantolon da güzelmiş ya.
Söyleyeyim. Marka marka. Teşekkür ederim. Marka. beş yüz dolar. Nasıl yani? Yo. Ben zenginim. Ben zenginim.
Zenginsin, market mi soyuyorsun?
Aynısı şuradaki şeyde e, adını onun.
Evet.
Kıyafetçide yüz dolar.
Merhabalar.
Abi, kankim geldi.
Merhaba. Merhaba dayı.
Merhaba yeğen.
Ne haber?
İyidir siz.
Ee, sen bir ayağın çukurda niye hala bu işlerde uğraşıyorsun?
Ayağımı çıkartmak için.
<laughs> Ben ikna oldum amına koyayım. <laughs> Gidelim hadi.
Ben ben de oldum.
Ya beni çok acayip ikna ettin dayı.
Bence salınmayı hak ettik.
<laughs> Yok o kadar da değil.
Bence bizi salın gidin ya siz. Ne dediniz?
Yok abi <laughs> o kadar da değil. Binebiliriz arkadaşlar.
Binelim mi?
Siren sesiyle çıkış yapabilirsiniz.
Bindik. Tamamdır.
Ver.
Şu çayımı bir içeyim de.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun kral.
Bize yok mu? Yavuz'du mu o?
Yok Yavuz, Yavuz muydu? Bilmiyorum ki.
Dayımın da ayağı çukurlar.
Ya yanındaki Samuel de diğerini tanımıyorum tam. Yavuz muydu o? Yo, Yavuz değildi galiba.
O Yavuz değil, başka bir şeydi ya. Az önce beni kovaladı, yakaladı hatta. Bu yamyam gibi kullanıyor herif.
Ölmeyelim de.
O yüzden kemer aldım ben zaten o yüzden.
Bende kemeri yok ona göre. <laughs> Bende yok benim.
Lan niye almadım? <laughs> Dedim o kadar.
Abi gerek yok ya. Ne vereceğim iki yüz elli dolar. Evde var da. Evden de olmadı.
Zaten şey yapıyorlar, geri veriyorlar alsalar bile. Almıyorlar yani. Bundan sonrası hakkın rahmet. <laughs>
Bay uzak bu arada. Bir araya girsen kaybeder.
Araba dönmüyor ki amına koyayım.
Yaklaştı.
Ne oldu bu arabaya?
Kapattı arayı.
Bu arabaya bir şey oldu bu arada. Bu kadar ağır değildi az önce.
Ee, bu tamir ettik ya. Oradan tamir etme. Bilgin olsun.
Ne?
Oradan tamir etme diyorum. Bilgin olsun diyorum.
Niye ki?
Ben sana söyleyecektim de tamire başladık. Başlamıştık o zaman. Aa!
En son kendi yerime gideceğim. Markus biliyor burayı.
İyisin, iyisin, iyisin oğlum. <laughs> O da iyi ama.
Hmm.
Ne oldu? Ha. Ne yapıyoruz biz? Git gel aman koyayım.
Yiyecek mi diye denedim de yemedi.
Ara, e, çok suya gir çık yapma.
L S P D konuşuyor.
Araba bozulur.
Aracı sağa çekelim, teslim olalım.
Yok. Git.
Olmaz.
Nasıl yok?
Bakalım buradan patlama ihtimalimiz yüksek.
Umarım ölmeyiz. Aman yarabbi. Kaldı kaldı kaldı. Bas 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 bas. Kaldı amına koyayım. Kaldı bas. Bas bas. Ne olur bas. Paraya ihtiyacım var. Sür havalimanına amına koyayım.
Gel üstüme çık gel. Amına koyayım.
Bas dümdüz. Buradan.